Ben size merhaba arkadaşlar. Demiştim size Clash of Clans oyununda ben hemen dağıtmadım Clash of Clans oyununu. Bu videodan sonra atarım arkadaşlar. Bakın dedim size e, kıvılcım geldi. Gösteremedim, Mobizen'i zaten sil, silmiştim Mobizen'i. Bir tane savaş yapsak mı? Savaş yapalım mı? Bir tane zafer mi? Üzgünüm, bu, bu aralarda çok kaybediyorum. Bir tane arkadaşımla dostluk savaşı yapmıştım. Çok şaşırmıştı. Onda da efsanevi kart var. Laftası. Karşımdakini ama kullanmıyor. Hızlı yapalım hemen şöyle. Ya basılmıyor buna. Basılmak da olmuyor. Evet, çekiyorum bakın burada. Report. Lan. Hemen böyle hızlandıralım biz. Burada arkadaşıma izin vermiştim. Ee, çok yer vardı kule, kule almak için. Burada engellemek istedim iskelet ordusunu şeye koymak için. Ben burada izin verdim. Arkasına iskelet ordusu atınca zaten hemen bir cadıya geçtik. Arkadaş çok üzüldü bu duruma. Zaten gelince çok şaşırdım Kıvılcım'ın. Bir tane savaş yapalım. Hadi be. Arkadaşlar bir de nasıl çıktı söyleyeyim mi? Klan sandığını açınca e, diğer hesapta klan sandığını açtım ben aynı onda beştim. Açtığımda efsanevi çıkmadı diğer profilimde. Ondan gitti bana sadece bir tane destans kart yavru ejderha verdi. Yavru ejderhamı dört seviye yaptım. dört bin lira istiyordu. Çok işte bir tane savaş yapalım.
Bakalım. İlk kıvılcımı koymasak bence. Bence balonu koyarak arkasına büyücüyü atak. Alacağız sanki. Ama alamayacağız. Kıvılcımı mı koysak? Evet, şuraya bir kıvılcım atak. Hadi bir tane vur. Hadi be. Büyücü gelsin. Aa, aldı o kuleyi. Tamam, biz de bu kuleyi aldık. Şans var belki, hadi. Hadi şans varmış. Sancak yavru ejderha ben öldürdüm. Gitti, öldüremedim. Nasıl yapacağız? Şöyle böyle. Sıkıntı var. Abi ya Valkür eklesem mi abi? Çok lazım oluyor. Çünkü kıvılcım at abi. Vur abi bir tane ya. Abi bu adam çok iyi ya. Karşıma güçlü biri çıktı. Yemedim sanki.
Abi aldık, tamam. Abi çok zor adam ya. Kaç dakika oldu? altı dakika. Ben de bunu kısa çekeceğim. Artık ödev yapmam gerekiyor. Annem e, Nazilli'den gelecek. Belki biliyorsundur yaş yaşadığım yeri. Bir tane bir dostluk savaşı mı ister? Canım dostluk savaşları çok istiyor. Bu klanda çok kişi e, dostluk savaşını yap e, ay çok kişinde şey var, bak efsanevi göstereyim size. Bak bunda var, bunda ne diyelim, bunda kıvılcım var. Bunda ne vardı abi? Bunda hem kıvıl ay bunda kıvılcım, bunda tomruk, diğerinde prenses var. Bunda zaten benimki kıvılcım. Ya ben şu elit barbara çıkaracağım, hiç boka yaramıyor. Pekka'yı mı koyayım prensimi? Bence prens. Çünkü Pekka çok iksir harcıyor. Nerede prensimiz abi? Dayımız nerede? Şöyle gidelim abi. Prens, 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 prens. Abi de arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Muhteşem bir şey oldu. Çok şaşırdım. Size gö- göstereceğim. Bu videoyu da kapatacağım. Aa tamam. Nerede abi bu ya? Abi çok güzel bir şey olmuştu. Bulamadım ben şunu ya. Bakayım şurada olur mu?
Abi o çok güzeldi. Nasıl oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Onlar goblin fıçısı kullanım falan aynalama falan yaptılar. Arkadaşlar sonra da şey oldu. Ne olmuştu? E, sonra da e, biz de gittik Prens balon falan gönderdik. Goblin fıçısı gittik. Berabere üçe üç oldu. üç üç oldu. E, burada bitireyim videoyu. İyi günler. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Gerçekten abone olmayı unutmayın.